Hazır mısın? Aç kollarını.
Hayır.
1, 2, 3. Bunu tut bari. Aferin.
<laughs>
Karan dediği tutabildi. Bakalım, bakalım.
Bunu babam aldı bana.
Yok, bunu Çağan'la annesi gibi doğum günü hediyesi olarak almıştı anneciğim. Hazır mısın?
Bana mı? Bana mı anne?
Efendim?
Bana?
Evet canım, sana doğum günü hediyesi almışlardı. Düdüt. Geldik.
Bakalım bakalım ne almış.
Bakalım bakalım neler varmış. Dinozorlarını gösterelim mi?
Bana ne derdi aldı.
Bu dinozorlar çok tatlı değil mi? Tatlış dinozorlar. Evet. Şimdi dinozorları göstereceğiz. Ben senin yanına geleceğim minik Can. Bekle bakalım.
Gel. Anne bana yazılımı verir misin? Ben göstereceğim.
Şöyle.
Ben göstereceğim.
Dinozorları mı?
Hı hı.
Tamam. Bir dakika şöyle kalalım.
Kurşun kalem. Bu kurşun kalemi. Kurşun kalemi ve kurşun.
Dinozorları sen mi göstereceksin?
Hı hı.
Tamam, olur. O zaman bunlara bir isim vermemiz gerekiyor bence. Gel bakalım.
Ceylin adam.
Ya. Hepsi mi Ceylin adı?
Anne bu kızgın.
Hayır, korku... Ne?
Bu kızgın çünkü.
Kızgın.
Evet çünkü
O zaman onun adı Kızgın olsun. Olur mu?
bak nerede bu otu?
Başka? Mutlu var mı Mutlu?
Baksana. Evet var.
Hangisinin adını Mutlu koyalım o zaman?
Bu.
Dur, kameraya gösterelim. Sen yaklaş.
Kaysın mı?
Kaydıraktan mı kayacak?
Hı hı.
Kaydır bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaymıyor. Bu kaymıyor.
Kaymıyor mu? Ayakları yok onun çünkü. Ama arabayı... Aa, bak nasıl kaydıracaksın. Gel sana bir fikir vereyim. Gel.
Hı?
Gel anneciğim. Gel sana bir fikir vereceğim şimdi.
Diğerini kaybettim.
Nasıl kaydıracağını buldum. Hayır. Öyle değil. Şunu şuradan çekiyoruz. Hangisini kaydırmak istedim? Bunu mu?
Hangini acaba?
Al bakalım. Şimdi kayabilir.
Ama bunu kaybedeceğim.
Tamam, yine böyle kaydırabilirsin. Bakın bunun içine sığmaz. Getir bakalım.
Hayır bu.
Tamam, sen bilirsin ama öyle kaymaz yine.
Hı? Neden deneyeyim?
Dene tabii ki de.
Ben kaymıyor.
Kaymaz anneciğim. Bak onu diyorum ya sana, şunun arkasına koy, kayar.
Hı?
Denemek ister misin öyle?
Yok.
Tamam, sen bilirsin.
İsterim isterim.
Hadi bakalım. Bunun arkasına koy.
Bana bana buna.
Buna olmaz. Ona minik olur bence. Bakalım. Heh.
Bunu
Evet arkadaşlar. Şimdi Karan bunu kaydıracak. Hazır mıyız? Evet. Önce onu kaydıracak. Sonra bunu vereceğim. Bunu kaydıracak.
Düştü.
Düştü mü giderken?
Hı hı.
Tamam.
Bana koyar mısın?
Anneciğim bak. Önce bunu kaydır. Bak bunu oturtturdum ben. Al bakalım. Onu da ver, ben hazırlayayım. Bırak bakalım. Al. Yavaş, dikkatli ol. Dur şu kaydırağı kaydıralım biraz. Hah. Uhu, çok iyi.
Oha. Oha düştü.
Oha diye bir şey yok. Hadi getir bakalım.
Merhaba. Abla öğretti.
Tamam. Söylemiyoruz. Tamam mı minikcan?
Hı hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Haydi benimle oyna. Hadi benimle oyna.
Kimse, kim söylüyor onu?
Evet. Evet. Bu da oldu. Uhu, çok iyi.
Oho.
Arkadaşlar, şimdi sıra bunda, safari arabası.